Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sabit ve değişkenler konusunu anlatacağım. Sabit ve değişkenler konusunu anlatırken bir de web sitesi tanıtmak istiyorum. Ee, bir bilişim öğretmenimiz hazırlamış bu web sayfasını. Bilge B T, bilge b t nokta com. Burada derste işlediğimiz bütün kazanımlar, bütün etkinlikler yer almakta. Şimdi sabit ve değişkenler konusuna bir bakalım. Sabit ne demek? Sabit, ilk değerini koruyan, değişmeyen veriler ve nesnelerdir. Örneğin T C kimlik numarası her insan için sabit bir veridir. Değişmez. Pi sayısı yine evrensel olarak sabit bir değerdir. Bu da değişmez. Ee, mesela insanın ismi yine sabit bir veridir. Değişmez. Ee, ama yaşı sürekli artan bir veridir. Ee, insanın yaşı değişkendir. Değişken ilk anda başlangıç değeri alabilen ve süreç içinde değerleri değişebilen veriler ve nesnelerdir. Örnek olarak yaşımız, oyundaki skor, yazılılardan aldığımız notlar değişken verilerdir diyebiliriz. Basketbol oyunu için verilen örneği incelediğimizde her takımdaki oyuncu sayısı sabittir, beş kişidir. Sahada bir tane top bulunur, sabittir. Pota sayısı ikidir, yine sabittir. Hakem sayısı üçtür, sabittir. E, alınan basket puanı, skorlar değişkendir. Her maçta değişken skorlar olur. Faul sayısı, seyirci sayısı, maç yapan takımların adları, bunlar da yine değişken olarak e, tanımlanır. Şimdi buradan bir e, örnek yaparak yine devam edelim arkadaşlar. Evet, şuradaki soruları sabit değişken kavramını e, öğrenmek için çözelim. Aşağıda kodlaması planlanan problem durumlarının hangisinde hem mantıksal veri hem de değişken kullanılmalıdır? Bir bakalım. Ekrana beş defa merhaba dünya yazan program, dikdörtgenin alanını hesaplayan program, iki sayıyı toplayan program, sınav notu en az yetmiş olan olanların başarılı olduğunu söyleyen programlar. Program. Burada mantıksal sınama yapmamızı istiyor. Burada karşılaştırma yapmamızı istiyor. Ee, karşılaştırma yapmak için şıklara baktığımız zaman yetmiş, en az yetmiş e, ifadesini karşılaştırmamız lazım. Sınav notu yetmişten büyük mü, küçük mü? Buna bakmamız gerekiyor. O nedenle mantıksal veri kullanılmış burada, hem de öğrencilerin sınav notunu isteyeceğimiz için değişken de kullanılmış. Doğru cevap bu seçenek olmalı. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi hem sabittir hem de sayısal veri tipindedir? Maçtaki pas sayısı değişken olabilir. Potanın yüksekliği her zaman aynıdır. E, ve sayısal olarak bir değer e, içerdiği için cevap potanın yüksekliği olacak. Diğer cevaplara baktığımızda takımların adı sayısal veri değildir. Topun rengi sayısal veri değildir. Doğru cevap B seçeneği oluyor. Üçüncü soruya geçtik. Aşağıda verilen örneklerden hangisi yanlıştır? Arabanın hızı değişkendir. Her zaman e, arabanın hızı belli bir sabit bir değerde olmaz. Değişir. Pi sayısı sabittir. Evet, üç virgül on dört. Suyun kaynama sıcaklığı değişkendir. Ee, burada suyun kaynama sıcaklığı aslında basınca göre değişse bile sabit diyebiliriz. Su yüz derecede kaynar diye bir e, cümlemiz var. Bir sabitimiz var. Dünyanın uydu sayısı sabittir. Bir tanesi uydusu var. O da ay sabittir. O yüzden e, burada şu doğru, bu da doğru, bu da doğru. Suyun kaynama sıcaklığı değişkendir. Yanlış bir ifade. Suyun kaynama sıcaklığı sabittir dememiz gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi trafik ile ilgili bir değişkendir? Dur levhasının geometrik şekli her zaman aynı olur. O yüzden sabittir. Ülkemizdeki trafiğin akış yönü her zaman aynıdır. Trafik lambasındaki renkler her zaman e, aynıdır. Yaya geçidini kullanan kişi sayısı ise farklıdır. O yüzden cevap yaya geçidini kullanan kişi olacak. Evet, doğru cevabı vermiş olduk. Şimdi sabit ve değişkenle ilgili bir tane e, bir web sayfası göstereceğim sizlere. Silent Teacher, suskun öğretmen.
Suskun Öğretmen web sayfasını açıyoruz. Buradaki görevimiz sorulara cevap vererek öğretmeni kurtarmak. Şimdi burada şöyle bir temizleyeyim hafızasını. Burada birinci bölümde değişken ve sabit kavramlarını bize öğretmeye çalışıyor. Birinci bölüm çok kolay. beş iki daha yedi. dört üç, dört kere üç on iki. Bu şekilde birinci bölümü geçiyoruz. Sabitler konusunu anlatıyor burada. İkinci bölümde değişkenler konusuna geçiyor. A değişkeninin değeri dörtmüş. Bize diyor ki A'yı altı ile toplarsak kaç olur? Cevap on. A değişkeninin değeri dört, B değişkeninin değeri iki. A artı B kaç olur? Cevap altı. İkinci bölümü de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi burada veri tiplerini öğrenmiştik biz. Gördüğünüz gibi tırnak içerisinde yazılmış iki harften oluşuyor. Demek ki bu bir karakter dizisi veri tipi oluyor. Karakter dizisi veri tipleri birbiriyle toplanırken toplama işlemi yapılacaksa bunun anlamı yan yana yazmak demektir. O nedenle doğru cevap bu seçenek. Yine aynısı toplanmış bakın bu seçenek. Yine aynı şekilde H W on şeklinde buluyoruz. Bu bölümde geçmiş olduk. A değeri dörtmüş ancak dikkat edelim burada dördün karakter veri tipi olduğunu görüyoruz. Yine B sayısı da dörtmüş ama karakter veri tipidir. Yani aslında buradaki bir sayı değil, nedir? Ee, bir karakterdir. O yüzden A ile B'yi toplarken yan yana kırk dört yazmamız gerekiyor. Cevap tırnak içinde kırk dört olacak. Evet, A'nın bir olduğunu görüyoruz. B'nin beş olduğunu görüyoruz. Cevap bir artı beş, altı. Yine bakın şaşırtmaya çalışıyor bizi. Biraz önce bir ile beşi tırnaklı yazmamıştı. Şu anda tırnaklı yazmış. iki ile üçü toplamayacağız. Yan yana yazacağız. A'nın değeri dörtmüş. Daha sonra A'nın değeri üç olmuş. En son değere bak- bakarak hareket edeceğiz. üç, üç daha altı.
A'nın değeri dörtmüş. Sonra demiş ki A eşittir A artı üç. Bu tür bir eşitlik gördüğünüz zaman çocuklar öncelikle şu kısmı bulmanız gerekiyor. A artı üç yani dört artı üç yedi. A'nın son değeri yedi oldu burada. yedi artı üç on cevabını buluyoruz. Bir sonraki bölümle devam edelim. Burada fonksiyon tanımlamasını bize öğretmeye çalışmış. Fonksiyon demek görev tanımlamasıdır. Burada e, fonksiyonun ismini gördüğünüz zaman o isimle birlikte e, fonksiyonun görevi aklınıza gelecek. Bakalım, hello diye bir fonksiyonumuz var. Hello fonksiyonunun iki tane değişkeni var, A ve B. Diyor ki hello fonksiyonu A artı B sonucunu döndürsün diyor. Yani A ile B'yi toplasın diyor. beş ile ikiyi topladığımız zaman yedi. Yine aynı şekilde fonksiyon tanımlanmış. A ile B'yi çarpalım diyor. üç, dört, üç kere dört on iki. A ile A'yı çarpalım demiş. A dört olduğuna göre cevap on altı. Burada da fonksiyonumuz A değerini döndürüyor. Yani parantezin içine yazılan sayı kaçsa onu bize döndürüyor. Parantezin içine yazılan değer bir. O zaman cevap da bir. Parantezin içinde boş bir şey görüyoruz. Burada diyor ki fonksiyonumuz ne olursa olsun dört değerini üretir diyor. dört sıfır daha cevap dört. Bir sonraki bölüme geçtik. Ee, burada A değişkeninin karakter uzunluğunu bize sormuş. Bunu şu şekilde ölçüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş karakterden oluştuğunu görüyoruz. Cevap beş. Yine aynı şekilde üç, dört, beş karakter. Cevap beş. Evet, burada dizileri bize öğretmeye çalışmış. A dizisinin elemanlarını görüyoruz. Kaç elemanı var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş elemanı var yine. Yine A dizisinin elemanlarını soruyor. üç, altı elemanı var.
Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Evet, A dizisi verilmiş. A dizisinin sıfırıncı elemanı nedir diye soruyor bize. Dizilerin eleman sayılarını ıı, tanımlarken şu şekilde tanımlanıyor. Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman şeklinde tanımlıyoruz. Sıfırıncı elemana baktığımız zaman J harfi sıfırıncı eleman oluyor. Yine A'nın sıfırıncı elemanı W. A'nın üçüncü elemanı sıfır, bir, iki, üç. Cevap dokuz olacak. A'nın ikinci elemanı sıfır, bir, iki. Cevap X olacak. Evet, şimdi yeni bir kavramla karşı karşıyayız. A dizisinin e, X isimli elemanı kaçıncı elemandır? Bize bunu soruyor. Yani indeks sıralamada kaçıncı sırada diye soruyor. Sıfırdan başladığını biz biliyorduk. O yüzden cevap sıfır olacak. Diğer bölüme geçiyoruz. Evet. Karşılaştırma problemleri var burada. on beş on dörde eşittir. Şimdi burada bu sonucun doğru mu yanlış mı olduğunu e, bize soruyor. Daha doğrusu hangi sonucu üretiyor ona bakacağız. on beş on dörde eşittir. on beş on dörde eşit değildir arkadaşlar. O yüzden false değerini üretir burası. on sekiz dörde eşit midir? Hayır, değildir. False. Evet, yirmi sekiz yirmi sekize eşit değildir. Doğru mu? Evet. Ee, yirmi sekiz yirmi sekize eşit değildir diyor. Hayır, eşittir. O zaman false diyoruz. yirmi iki ikiye eşit değildir. Doğru mu? Evet, doğru. True diyeceğiz. yirmi bir on dokuza eşittir. Öyle değil mi diye soruyor bize. Ee, hayır. Eşit değildir. Evet, burada yalnız yirmi bir ile on dokuz farklı gördüğünüz gibi. Birisi sayı, birisi karakter değeri. Zaten ikisinde de yirmi bir yazsa bile doğru cevap olmayacaktı. Yine false çıkacaktı. Çünkü burası bir sayı değil, karakter dizisi. Dolayısıyla cevap false.
bir on dokuzdan küçüktür. Değil mi? Evet. O zaman true diyeceğiz. Evet. A yirmi beşe eşit. yirmi beş yirmi beşe eşittir. Öyle değil mi? Evet. True. A on dört on dört yirmi yediye eşittir. Öyle değil mi diye soruyor bize. on dört yirmi yediye eşit değildir. Dolayısıyla cevap false olacak. Bir sonraki aşamaya geçtik. A'nın değeri üçmüş. A'nın değeri bir olmuş. Sonra bir artı bir cevap iki. Burada dikkat edeceğimiz nokta en son ne diyorsa biz ona bakacağız değişken tanımlamasında. A'nın değerini sonradan bir yaptığı için önceki kısım geçersiz oluyor. A'nın değeri dörtmüş. dört sekize eşittir, öyle değil mi diyor. Hayır, eşit değil. False değerini üretiyor burada ama false değeri bizim bir işimize yaramayacak. Çünkü A ile biri topla demiş. dört ile biri topluyoruz. beş. A altı diyor. Şuraya hiç bakmıyoruz. Çünkü true da olsa false da olsa bizi ilgilendirmiyor. altı bir daha yedi. A'nın değeri bir. A'nın değeri üç olmuş sonra üç iki daha beş. A'nın değeri iki. A'nın değeri sıfır olmuş sonra sıfır iki daha iki. Evet, bir sonraki bölümde eğer yapısını anlatıyor. Kodlama e, öğrenen öğrencilerin mutlaka eğer yapısını bilmeleri gerekiyor. En çok kullanılan yapılardan birisi. E, mantıksal sınama yapılacağı zaman da yine evet, hayır gibi e, sonuçların döndürüleceği zaman da yine eğer yapısını kullanıyoruz. Şimdi burada ne demiş? A değişkeninin değeri ikidir demiş. Eğer eğer bir üçten küçük ise şu işlemi yap demiş. bir üçten küçük mü? Evet, küçük. O zaman A sıfır olsun demiş. A sıfır olsun. A sıfır olunca şu şurayı ne yapacağız? Artık oranın bir önemi yok. Çünkü A sıfır oldu. sıfır iki daha iki.
Evet, diğer işleme bakıyoruz. A eşittir iki. Eğer dört üçten küçükse A dört olsun diyor. Küçük mü? Hayır. dört daha büyük. O zaman şu kısımla bizim hiçbir işimiz kalmıyor. Çünkü şartı yerine getirmediği için burayı dikkate almıyoruz. A'nın iki olduğunu biliyorduk. iki, iki daha dört. Evet, diğer soruya bakalım. Eğer üç beşten küçükse e, A değişkeni iki olsun diyor. Değilse A değişkeni bir olsun diyor. üç beşten küçük mü? Evet, küçük. O zaman A değişkeni iki oluyor. Değilseye bakmaya gerek yok. iki, iki daha dört. Evet, burada yine benzer bir soru var. A dörtten e, eğer dört üçten küçükse demiş. Küçük değil. O zaman şu kısma hiç bakmıyoruz. Değilseye bakacağız. Else değilse demek. Değilse beş olsun demiş. beş iki daha yedi. Eğer bir bire eşittir, öyle değil mi diye soruyor. bir bire eşittir, öyle değil mi? Evet. O zaman buradan true değeri döner. Yani şartımız yerine gelmiş olur. Şartımız yerine geliyorsa A bir olsun diyor. A bir oldu. Else'ye bakmamıza gerek yok o zaman. bir artı bir iki. Eğer iki altıdan küçükse A dört olsun diyor, demiş. iki altıdan küçük mü? Evet, küçük. O zaman A dört oldu. Değilselere hiç bakmaya gerek yok. dört iki daha altı. Eğer yedi sekizden küçükse A bir olsun demiş. Küçük mü? Evet, küçük. O zaman değilselere hiç bakmaya gerek yok. bir üç daha dört. üç altıdan küçük mü? Evet, küçük. A beş olsun. beş dört daha dokuz. Yine dört dokuzdan küçük mü? Evet, küçük. O zaman A bir olsun diyor. Değilselere bakmaya gerek yok. bir bir daha iki. Sondan bir önceki bölüme geçtik. Giderek zorlaşıyor. Burada bir hay fonksiyonu tanımlanmış. Hay fonksiyonunun görevi A ile B'yi çarpmak. bir ile üçü çarparsak cevap üç.
Hi fonksiyonu var yine. Hi fonksiyonunun görevi şuymuş. Eğer A B'den küçükse A ile B'yi topla. Değilse çarp. Bakıyoruz A B'den küçük mü? Hayır, eşit. O zaman else'ye bakacağız. Değilse'ye bakacağız. Değilse de de diyor ki çarp diyor. üç kere üç dokuz. Diğer bir soruya bakıyoruz. A B'den küçükse topla, değilse çarp demiş. A B'den küçük mü? A üç, B iki. üç daha büyük olduğu için hayır değil diyoruz. Değilse ne yapıyordu? Çarpması lazımdı. Cevap altı. Hi fonksiyonu var. Hello fonksiyonu var. İki fonksiyon kullanılmış burada. Önce hi fonksiyonunu yapalım. iki ile üçü çarpmamızı istiyor bizden gördüğünüz gibi. altı. Burada da bir ile üçü toplamamızı istiyor. dört. Cevap altı, dört daha on. Son bölüme geldik arkadaşlar. Son bölümde hi fonksiyonu, hello fonksiyonu var. Bakalım. Hi fonksiyonu iki ile ikiyi kullanmış. Hi fonksiyonuna bakıyoruz. iki ile ikiyi çarpmamız gerekiyor. dört. dört sonucunu A'ya atıyoruz. A dört oldu artık. Buradan onu anlıyoruz. Hello dört dört şeklinde değerlendireceğiz. Evet. Hello ne yapıyormuş? A ile B'yi topluyormuş. Yani dört ile dördü toplarsak cevap sekiz çıkıyor. Evet. Yine bir fonksiyon var burada. İç içe fonksiyon kullanılmış. Öncelikle şurayı bulmamız gerekiyor bizim. üç ile iki hi fonksiyonunda cevap ne olur? Hi fonksiyonuna baktığımız zaman üç ile ikiyi çarpmamızı istiyor bizden. altı olur. Burasının altı olduğunu biliyoruz artık. Evet, A değeri altıymış demek ki. B değeri de bir olduğuna göre altı artı bir cevap yedi. Evet, biraz daha karmaşıklaştı problemimiz. Hi fonksiyonu var, hello fonksiyonu var. Hello fonksiyonunun içinde tekrar hi fonksiyonu var. Bakalım cevap ne olacak? Önce hello fonksiyonuna bakıyoruz. üç ile iki. Hello fonksiyonunda A'nın yerine üçü koyduk. B'nin yerine ikiyi koyduk. Şuraya üç yazdık.
B iki idi. iki artı iki dört etti. Burası üç virgül dört diye değerlendireceğiz. üç virgül dört ne yapacakmışız? Pay fonksiyonu. Pay fonksiyonuna bakıyoruz. üç ile dördü çarpmamızı istiyor bizden. on iki cevabını alıyoruz. Ve the end yazısını gördüğümüzde artık öğretmenimizi kurtarmış oluyoruz. Ee, videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Tekrardan görüşmek üzere.